Sesi bak. Bak. Evet Ümit, son. Çok uğraştı sonunda.
Allah'a şükür diyoruz, bu seyircilere hediye ettik bu şampiyonluğu.
Bu saç stili kimin icadı?
Ya bizim Emre'nin icadıydı. Böyle oldu bakın.
Evet Emre, bu saç stili senin icadın.
Falan diye. Maçta saçlarım beyazladı ya. Stresten, sıkıntıdan ya. Bu seyirci her şey layık. Biz kendimiz yaptık. Onları çok sevdiğimiz için yaptık ya.
Rizespor'da görmek.
İnşallah, inşallah. Biz de çok istiyoruz ya. Biz de çok istiyoruz ya.
Emre, pardon.
İnşallah ya. Teşekkürler. Sağ olun.
Alma almadı.
Ve futbolculara o anda dedim ki otobüs hareket etmeden evvel, bakın bir kişi uğurlamaya gelmedi. Çok sessiz ve sakin gidiyoruz ama dönüşümüz çok muhteşem olacak.
Şu anda e, Rize e, Spor'un otobüsü Rize'ye doğru hareket ediyor. Yoğun bir ilgi olduğunu görüyorsunuz.
Mahmut Paşa.
E, kameraman arkadaşım Muhammed Kaçar'la dakika dakika gelişmeleri izliyoruz. Seni alma lan. Evet. Evet İsmail Bey. Ne senin diyeceksin?
E, bundan daha büyük mutluluk olamaz. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Sağ olasın.
Erdoğan. Düşünceler.
Yani harika, ne diyebilirim? Yani müthiş bir karşılama töreni. Rize'ye şampiyonluktan sonra böyle bir gösteride yakışırdı. Çok mutluyuz.
Başarılı.
Gururluyuz. Teşekkür ederim.
Ortaya koyacağız görüşlerimizi demiştiniz ve dediğiniz gibi oldu. Şimdi ne diyorsunuz?
Ben e, sezon ortasında birinci lige çıkacağımızı söyledim, söz verdim. Elimden gelen her şeyi, bana düşen görevi fazlasıyla yaptım. Ailemle beraber, dostlarımla beraber. Rize halkı buna çok layık.
Hocam bu sevinç e, sizlerin eseri başkanımla birlikte. Duygularınız?
Mutluyuz.
Silah kullanmasınlar. Bu bu tatlı anı acıya dönüştürmeyelim, üzülmeyelim. Ee, bizim heyecandan da konuşamıyorum. Heyecandan da konuşamıyorum. Başarımız daim olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Evet Nazlı Bey, sizin de duygularınız.
Evet, e, biz on bir yıldır bekliyorduk. Aslında geçen sene bu hakkı sahiptik ama bir takım oyunlar bizi bu seneye itti ama gene olsun. Oradaki on bir tane genç yürek hakikaten tüm Rize'yi göz önüne aldılar, Türkiye'yi göz önüne aldılar ve gerçekten bize çok büyük mutluluk yaşattılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Rize halkına hayırlı olsun diyoruz.